Ali Osman amcamız buraya serçe yuvası yapmaya karar veriyor. Serçe yuvası yaparken serçenin içine girip geri çıktığını fark ediyor. Sıkıntının ne olduğunu araştırdığında serçenin yuvaya delik açmaya çalıştığını görüyor. Yani giriş deliği var fakat bir havalandırma deliği olmadığını fark ediyor. Kuşun o deliği açmaya çalıştığını görünce yuvadaki eksikliği fark edip ondan sonra kendisi bütün yuvalara delik açıyor. Peki bu yuvaların üzerindeki numaraların ne olduğunu sorduğumuzda kuşlar bazen yuvaları karıştırıp birbirine kavga ettiğini söylüyor. Ama ne zaman ki yuvaların üzerine numara koyuyor, ondan sonra kuşlar gelip bakıyor. Hangi numara kiminse kimse kimsenin yuvasına girmiyor. Herkes kendi numarasındaki yuvasına giriyor. Şu anda numaraların silik görünmesinin sebebi kışın bunları yeni badana yapmış Ali Osman amcamız. Yaza hazırlık. Yazın tekrardan numaraları üzerinden geçip belirgin hale getirecek.